Salavat sadece bir söz değil, göklerin kapısını açan ilahi bir anahtardır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu: Kim bana bir salat getirirse Allah ona 10 misliyle salat eder. Düşünsene bir kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dedin, Allah sana 10 rahmet gönderiyor. Hangi dua bu kadar kesin karşılık bulur? Kalbinde sıkıntı mı var? Günah yükün ağır mı geldi? Salavat günahların affına vesiledir. Çünkü Allah'ın rahmetiyle birlikte kalbe nur iner, kirler silinir. Dua kapılarını açan ilahi anahtardır. Birçok alim der ki, duan kabul olmuyor mu? Önüne ve sonuna salavat koy, anahtar gibi açılır. Çünkü salavatın geçtiği dua geri çevrilmez. Allahu Teala Resulü üzerine salavat getiren o kulunun salavatından bir kuş yaratır ki, bu kuşun 70.000 kanadı, her kanadında da 70.000 tüy vardır. Her tüyünde 70.000 ağzı, her ağzında da 70.000 dil vardır ki, bu dillerin her biri 70.000 dille konuşup Hazreti Allah'ı tesbih ederler. Ve Mevla Teala bu okunan bütün tesbihlerin sevabını salavat okuyan kulumun kaydına yazar. Salavatını eksik etme. Belki de karanlığını aydınlatacak tek şey odur. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Hayra vesile olan, hayrı yapan gibiydi. Lütfen yorumlara amin yazıp bizlere destek olmayı, abone olup beğenip paylaşmayı unutmayalım.